Başlık: Küçük Ay Işığı ve Kaybolan Yıldız. Bir zamanlar gökyüzünde parlayan en güzel yıldızlardan biri olan Ay Işığı adında küçük bir yıldız vardı. Ay Işığı her gece dünyaya ışık saçarken çok mutlu olurdu. Ama bir gece gökyüzünde bir sorun oluştu. En parlak yıldızlardan biri kayboldu. Ay Işığı kaybolan yıldızı bulmaya karar verdi. Gökyüzünün en uzak köşelerine kadar yol aldı. Ormanda yaşayan sevimli bir tavşan, bir kuş ve bir kirpi ona yardım etmeye başladı. Her biri kendi yetenekleriyle ay ışığına rehberlik etti. Tavşan hızlı koştu, kuş yükseklerden bakarak yollarını buldu ve kirpi karanlıkta gizlenmiş yıldız izlerini takip etti. Ay ışığı ve arkadaşları sonunda kaybolan yıldızı bir göletin içinde buldular. Yıldız suyun yansımasında kaybolmuştu. Ay ışığı çok korkan yıldızı cesaretlendirerek onu yeniden gökyüzüne fırlatmayı başardı. O gece ay ışığı kaybolan yıldızla birlikte dünyaya daha parlak bir ışık gönderdi. Hem kendi hem de arkadaşları sayesinde gökyüzünde kaybolan hiçbir yıldızın kaybolmayacağını öğrendi.